Sıraya geç. Sıraya geç. Güneş kaplumbağa. Hangi kayar dikkat et. Anıl dikkat et. Kardeşim yanlış anlama, herkes böyle.
Abi, girer girmez mi ya?
<laughs> Şöyle Airbnb evimiz. Çok güzel.
Ev temiz. Evde bir acı kokusu var.
Gökçeada'da Airbnb evine geldik. Yerleştik. Feribot çok kötüydü. Feribot yani yanaşmadan bir yaklaşık yirmi dakika önce aşağı indik. Motorlar en arkada kalmıştı. Bütün arabalar klima açık çalışıyorlar. Feribotun o alt taraf havasız, sıcacık. Artık en son bayılacaktık. Neyse ki gelmiş olduk. Böyle akşamleyin de herhalde motorları şöyle şu aşağıya şuraya bir yere koyarız. Şimdi böyle karşıya attık. Böyle deniz şortuyla deniz şortuyla motosiklet süreceğiz ilk defa bak Crocs'la falan. Zafer Akçay'a göndereceğim bunları. Özellikle şu çoraplarla bak.
Abi bu olmazsa olmaz.
Yılbaşında yılbaşı, yılbaşında giyip gelmiş.
Bunlar C E sertifikalı.
Çorap takıyor muyuz? Çorap giyelim mi?
Korumalı çoraplar bunlar.
<laughs> Aynen. Bak herkes böyle alevli şortlardan <laughs> Şile'de şey sürüyoruz ya.
Aslında birer tane A T V ile çıksak ne güzel, ne tatlı olurdu.
Çok güzel olur. Çok güzel olurdu. Baksana Hero orada nasıl duruyor ama ya. Sen de A T V diyorsun.
Hirom kayış gibi.
<laughs> Vallahi.
Yani oğlum ya gidelim.
Başka havlu yok ha.
Kağıt havlu mu?
Bir tane alırız ya.
Alırız. Şurada <laughs> kapının önünde çakıl taşları vardı. Bir iki çakıl taşı alırız. Abi adam ben elini elini sileceğim diye düşünüyordum da adamlar kask parlatıyorlar ya.
Evet. Oğlum çok kötü benimkisi.
Tamam kardeşim.
Abi yapmayacağımız şeyi yapıyoruz. Şortla mortla bu tiple motor kullanıyoruz ya.
Evet.
Çok çok hiç doğru bir şey değil yani. Çok yanlış.
Nasıl peki? Hissiyatı nasıl?
Abi ne bileyim ilk tatildeymişiz de hiç böyle üstümüze pantolon giymiyormuşuz gibi hissettim ben yani.
<laughs>
Böyle bir şey. Şimdi böyle bir ayla taçlandıracağız bunu. Böyle daha keyifli olacak biraz daha.
Tamam. Tamam aynen tamam.
Gençler biz yavaştan gidelim, biz de ağır ağır gidecekmişiz zaten.
Yap, yapılmaması gereken her şeyi yapıyoruz şu anda yani.
Tamam. Sen biliyorsun oğlum.
Ee yardım.
Yalnız Anıl geliyor. Yalnız şöyle bir şey var. Şortla böyle çıplak ayak ya buralar var ya yanıyor şu an. O yüzden çok zor oldu sürüş. Senin de var mı öyle bir şey? Sende yok.
Yok.
Sende plastik. Şuraya da koyamaz.
Anıl'a yardım edip sen burada mısın ben?
Tamam kanki bir şey söyleyeceğim. O aldıklarını oraya koyacağını düşünerek alıyor. Fazla bir şey almaz.
Devam. Yunanistan'a ne kadar var?
Çağdaş.
Evet.
Arkadaki abiler soruyor Yunanistan'a ne kadar var diye. <laughs> Ödemeyi orada mı yapacağız? Şuna bak. Kanki ne diyorsun?
Çok iyi.
Bir şeyler söyle.
Bir şey söylemek istemiyorum.
Sallantıda bira iyi gitti.
Geç kaldık abi. on sekizimizde kaçacaktık bak. Bu zamana kadar beklediniz.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Çağdaş suyun ayarlarıyla oynayacak. Çek babo.
Neden bırakalım?
Çek babo.
Yalnız suyun sıcaklığı gerçekten takdire şayan.
Yok lan çok güzel vallahi bak.
Su. Utkucuğum eğer bu videoyu izliyorsan bizim zirvede girdiğimiz su bundan soğuktu.
Harbi mi lan?
Aynen.
Oraya gideriz.
Çağdaş. Sen orada yüzemezsin.
Oraya gideriz. Ben. <laughs> Hasan Bolda yüzmüş adamım ben.
<laughs> Orada, orada bir şey yok. <laughs> Kanki böyle herhalde Yunanistan'a kadar gideceğiz anladığım kadarıyla.
Bunlar niye gelmiyor?
Girmiyorsanız şunu alın da ben gir.
Ben gireceğim oğlum.
Yoksa çoktan girmiştim ben yani. Abi bir şey yok. Bir şey söyleyeceğim. Senin girdiğin Munzur şu an bundan daha soğuk. Net.
Evet. Hacı ben soğuk. Oğlum ben
Şu an böbreklerim titriyor bak, böbreklerim titriyor. Oğlum gelin şu kamerayı alın.
Oradan da ne çeker? Bir şey yok kanki.
Siz benden uzaklaşmayın.
Adam suya giremeyeceğini anladı, suyu ısıtıyor. Oh. Yalnız çok güzel. Gerçekten. Yani motosikletle buraya kadar böyle geldik. Yol çok güzeldi.
Yalnız hepimizde cross olsa çok güzel olur ha.
Virajlar çok güzeldi. Abi ben bak sırf onu düşünerek Crocs getirdim.
Hepimizde cross olsa çok güzel olur.
Ciddi ciddi.
Oh.
Gelsene lan hey.
Oh, gerçekten çok güzel.
Oh.
Su güzelmiş.
Banu Alkan gibi geleyim sana.
Gel. Şimdi burada gene bizi yalnız bırakan arkadaşlarımız.
Orhan.
O tamam. O onda sıkıntı yok. İki,
Gürcan.
Totoş KIRCA.
Gürcan.
iki, iki çocuğu olan adama bir şey demem abi.
Evet Gürcan.
Ama Gürcan.
Ama ya Gürcan.
Ama Gürcan.
Gürcan tek bir şeyi var.
Şu an sana bu videoyu atarken diyeceğim ki şu videonun şu dakikasını izle diye. Tamam mı Gürcan?
Evet.
Yani aynen.
Özellikle.
<laughs> Sen anladın kardeşim. O bayrağın ne bayrağı olduğunu.
Yalnız ortam çok iyi değil mi ya? Evet.
Abi çok güzel ya ki.
Sen getir karavanı hacı buraya.
Aynen.
Bak net şuraya çek.
Aynen. Aynen.
Tam şuraya.
Bir tut bakayım. Madem girmiyorsun. Bir şey olmaz ıslanabilir.
Yokuşlarda yol veriyor arabalara. <laughs> Geç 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 diyor.
Baban da mı yüzücüydü ya?
Oğlum hala ne yiyoruz? Sezon açılışı. Benim için sezon açılışı on Haziran oldu yani.
Evet.
Öyle. Valla. Gökçeada gerçekten güzelmiş. Ha, denizi güzel. Feribotla gelirken bir an böyle bir tereddüt yaşamadım değil, yalan yok.
Nereye gidiyor?
Dedim biz nereye gidiyoruz?
Ama
Herhalde, <laughs> herhalde bu feribot Yunanistan'a gidiyor dedim.
bu koy da bakir güzel koy.
Güzel güzel. İyi anlıyorsun sen böyle koylardan.
Ses ses miydi onlar? <laughs> Aynı yazılıp farklı anlamlara gelen.
<laughs> Genelde bizim söylediğimiz şeyler farklı birçok anlama gidebiliyor.
Acıktım.
Abi bir Suri Yunanistan'a gidecek.
At, ahtapot yiyelim.
Abi ahtapot ızgara bayılırım. En sevdiğim şeylerin başında gelir yani.
Oh, akşam.
Bu böyle komple çöp değil mi?
Balık yiyelim abi. Bak ben balık yiyeceksek ben rakı falan içmem. Ben yemek yerim abi.
Sandalye de mi çöp?
Ha?
Akşamı kim ödüyor şimdi?
Sandalye de mi çöp?
<laughs> O bir şey olsun da.
Sandalye?
O çöp değildir herhalde değil mi? Şunu atacağız.
Yok yok hayır, şey üstüne koydum da.
Aynen.
Şu matların bir şeyi vardı. Ee, siyah bir bant gibi bir şey vardı onu.
Siktir ya.
Senin çekeceğim
Kask için çocuğu arıyor.
Şu köşedeydi.
pozlamanın amına koyayım. Poza bak.
Orada mı? Oradaysa kalsın abi.
Böyle pozlama mı olur lan?
Aha, bu minderin altında kaldı.
Var daha var.
Tamam okey abi. Oradaysa kalsın.
Ama şeyin, köpeğin tası vardı ortada.
Tamam burada.
Onu Çağdaş getirdi az önce.
Burada burada.
Oraya koydum ben.
Bunları zaten ben atacağım abi. Kalsın.
Kaskı da oraya satılığa çıkardı bak. Çocuk sandalyeleri.
İki tane Bounty. Üç tane.
Makine çok derli toplu duruyor.
Çok çok çok. Çok ideal. Birazcık daha şöyle
Tam böyle günün sonunda hani işim bitince şöyle kolumun altına alıp
kanki reklam gibi oldu. İçimde süven vardı. <laughs> Şuraya da şöyle şunu koyuyoruz. Taksicilerin şeyi gibi. Giderken iç çamaşırımızı kurutuyoruz. Şunlar yağları kötü ya. Motor iyi bir temizlik istiyor ya. Hem de çok iyi. Yani öyle böyle değil. İyi bir temizlik istiyor.
detailing lazım sana.
Evet. Siz benim motosiklet eldivenimi gördünüz mü? Bak kanki. Anıl. Bak şimdi. Bunu çıkartıyorsun.
Abi isterseniz bak bir şey söyleyeceğim.
Böyle.
Rakı içmeye gitmeyi planladığımız yer var ya.
Var.
Gelin oradan bir tur atalım, gelelim görün. Orayı beğenmezsiniz.
Abi hiç gerek yok benim için.
Vallahi bak gelin bir... Lan oğlum çok uzak değil, bir tur atalım.
Oğlum Çağdaş bizi bekliyor. Anahtarı almadı lan.
Ne? Anahtarı alma.
Anahtarı bende oğlum.
Tamam
Adam gideli on dakika oldu.
Tamam bir şey olmaz ya. Şurası oğlum.
Ya hacı hiç gerek yok.
Var abi var var.
Ya yok, akşam yürüyeceğiz zaten. Hadi yürü.
Sanki görmesek de görsek de gideceğiz.
Abi evet hadi. Tamam biz oğlum bak Anıl da ben de hiç sıkıntı yapacak insanlar değiliz.
Ben razıyım.
Aynen. Sadece çok kötüyse bir sene konuşurum.
Lan bir tur at oğlum.
Lan gerek yok. Ya ben artık motora binmek istemiyorum. <laughs> Hadi.
Ben sana güveniyorum abi. Kötüyse sikerim.
Tamam sen git bak gel, buradayız.
Ya bura mekan.
Tamam abi gayet güzel.
Şurada Poseidon diye bir yer var tepede.
Tamam.
Orada baktığında falan.
Ya kanki güneş her yerde aynı batıyor. Sıkıntı yok bizim için. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani şu tişört large'tı, X large oldu yolda gelirken. Böyle böyle böyle. <laughs> Üşüdüm de hadi gidelim. Bunu görmedim. <laughs> Girme, girme oraya. Ulan Arif bizi soktuğun yere bak ya.
Adam düğün konvoyuna soktu bizi ya. Anıl dörtlerini yak. Havlu var mı Anıl? <laughs> Abi keşke gidonum o kadar dönse ya. Benimki geçmez. <laughs> Adamda nasıl bir azim var ya. <laughs> Abi bizi, bizi soktuğu yere bak ya. Bizi soktuğu yere bak ya. Abi gelin arabasının önünde duranlara para ver gidelim ya. <laughs> Ne yapıyor? En büyük asker bizim asker. <laughs> Adam red line'da gidiyor ya.
Arkadaş neredesiniz?
İçeri almaya gerek var.
on dakikadır bekliyorum ben sizi ya.
Ya oğlum adam bize rakı içeceğimize de gösterelim diye tutturdu. İlla oraya gidelim. Orada düğün konvoyunun ortasında kaldık.
Ne?
Anlatırım anlatırım. Şuraya alamayız abi. Buraları iyi bence. Camdan görebileceğimiz şekilde koyalım. Sıralı. Çapraz koysak daha iyi değil miydi? Ha? Çapraz koysak daha iyi değil miydi?
Size nereye bakıyor? Bize buraya mı bakıyor?
Ne?
Daire buraya mı bakıyor daire?
Donun düştü donun.
Şura abi. Ha evet.
Üstüne bastım.
Burak diyor ki oğlum yürüyerek gelmeyin diyor. Çıldırmış diyor. Yürüyerek gelinmez oraya diyor.
O zaman gel al deseydin. <laughs>
Nereye geleyim alayım diyor da oğlum nasıl gideceğiz? Motorlarla geleyim diyor.
Kanki oraya zaten şimdi Arif motorla gider. Piyasayı gördü. Önüne çekecek o tridenti. Ben diyeyim sana.
Ne oldu? Niye bu kadar geç kaldınız?